Herkese merhabalar arkadaşlar. Meri Fizik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fizik bilimine giriş konusunun ikinci kısmını işleyeceğiz. Bu videoda Çap Yayınları'nın dokuzuncu sınıf fizik fasikülünü kullandım. Dersimize geçelim. Öncelikle fiziksel niceliklerin sınıflandırılması başlığı altında temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler olmak üzere iki büyüklük türü göreceğiz. Temel büyüklükler nelerdir? Ölçülmesi için kendisinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmayan büyüklüklere temel büyüklük adı veriyoruz arkadaşlar. Ve bu temel büyüklükleri kısa muz kodlamasıyla kodluyor, kodluyoruz. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Kısa muzdaki K kütleyi, I ışık şiddetini, S sıcaklığı, A elektrik akımının A'sı bunu gösteriyor. M arkadaşlar madde miktarını, U harfi de uzunluğu, Z harfi de yani kısa muzdaki Z harfi de zamanı gösteriyor. Bunların birimleri var. Birimlerini e, sorularda sorarlar. Uluslararası birim sistemini kullanıyoruz zaten birimleri ölçerken ve bunları ezbere biliyor olmamız lazım. Örneğin şöyle bir şey diyebilir. Sorularda geliyor. Kütlenin S I birim sistemine göre işte e, birimi nedir diye sorarsa kilogram diyeceğiz. Gram değil mesela. Örneğin zamanın saniye, yani saat değil. E, daha sonra neye örnek verebilirim? Sıcaklık. Bilhassa da sıcaklık. Sıcaklık kimyada da, hatta bütün hani e, bu bilimsel dallarda Kelvin kullanılır sıcaklıkla alakalı bir işlem yapılacaksa eğer. Ha, şimdi Fahrenheit ve Celsius ne işe yarıyor? Onlar sadece gösterge olarak kullanılıyor. Ancak Kelvin e, uluslararası birim sisteminde işlemler yaparken ortak bir dil kullanmak maksadıyla kullanılır. Yani Kelvin'i bilelim çünkü on birinci sınıf kimyada da karşımıza çıkacak, dokuzuncu sınıf kimyada da çıkacak, fizikte de çıkacak. E, termometre hesaplamalarında da yine aynı şekilde ısı ve sıcaklık konusunda da Kelvin'i çok fazla kullanacağız. Dönüşümleri de öğreneceğiz orada ileriki konularımızda, ileriki videolarımızda. Burada e, birimleri bilmemiz gerekiyor. Metre, kilogram, saniye, amper, Kelvin, mol, kandela gibi bunları bilmemiz lazım. E, birim sembollerini yine aynı şekilde bilmemiz gerekiyor ki çıkarım yapabilirsiniz diye düşünüyorum zaten. Çünkü metre, M, kilogram, K G gibi çıkarım yaparsınız. Ölçüm araçlarında yine aynı şekilde isimlerine benzer şekilde oluşturulmuş zaten. Yine de anlayabilirsiniz. Bunları sorarlar. E, kısa muz kodlamasını unutmazsak temel büyüklüklerin ne olduğunu unutmayız. Türetilmiş büyüklükler neler? Bir de onlara bakalım şimdi. Ha, burada e, bakın benim vermiş olduğum uyarıyı vermiş. Sıcaklık birimi bilim alanında Kelvin olarak kullanılır. Yani ortak bir dil kullandığımız için Kelvin'i kullanmak zorundayız. Burada arkadaşlar bir de nitel gözlem, nicel gözlem, kıyaslama gibi temel fizik kavramlarından bahsetmeye çalışmış. Nitel gözlem duyu organlarıyla yapılan gözlemdir. Ee, arkadaşlar bu öznel bir gözlemdir. Yani kişiden kişiye değişir. Nicel gözlem ölçüm aletleriyle yapılan gözlemdir. Kesindir, objektiftir, bilimseldir ve bu nesneldir arkadaşlar. Kişiden kişiye değişmez. Kıyaslama da zaten kelime anlamı olarak da e, anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Burayı da geçelim.
Burada aklında olsun kısmında e, şöyle söyleyeyim. Sınavda çıkmayacak böyle bir bilgi verilmiş. O yüzden bunları okuyabilirsiniz. Yine aklında olsun kısımlarını okuyabilirsiniz. Bunlar çok da önemli kısımlar değil sınav için yani en azından. Şimdi burada türetilmiş büyüklüklere, e, türetilmiş büyüklüklerden bahsedeceğiz. Türetilmiş büyüklükler ölçülmesi için başka büyüklüklerin ölçülmesine gerek duyulan büyüklük türleridir. Şimdi e, bunları nasıl ezberleyeceğiz? Çok fazla çünkü mesela bizim kısa muz diye kodlamamızdaki temel büyüklükler var ya, onların haricindeki diğer büyüklüklerin hepsi türetilmişe girer. Dolayısıyla türetilmiş büyüklüklerin sayısı çok çok fazladır. Bu, e, bunları tabii ki de ezberlemeyeceğiz. Biz sadece kısa muzdaki temel büyüklükleri bilirsek onun haricindekiler türetilmiş büyüklük olacak. Yani biz temel büyüklükleri ezberleyelim ki geri kalanlarını da ayırt etmiş olalım. Nedir? Örneğin hacim, öz kütle, hız, ivme, kuvvet, enerji gibi gibi. Bunların uluslararası birim sistemindeki birimlerini bilmemize gerek var mı? Hayır, yok. Çıkarım yapacağız. Zaten bu işte hacimdir, öz kütledir, hızdır, ivmedir, kuvvettir, enerjidir. Bunları ilerleyen konularımızda ayrıntılı bir şekilde öğreneceğimiz için aslında bu ön giriş gibi bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Yani fizik bilimine giriş konusunda da altında öğreniyoruz zaten. Ön bilgilendirme, ön giriş gibi bir şey olmuş oluyor. Bu verilen mesela buradaki e, altı tane büyüklüğümüzü ya da bunlardan daha fazlasını ilerleyen konularımızda daha ayrıntılı bir şekilde öğrenince zaten birimleri otomatik olarak kendi aklınıza canlanmış olacak. Yani o yüzden bunları şu an bilmenize gerek yok. Ha, sorularda çok böyle e, kompleks soru sormak isteyen ekstrem kaynaklar bunların işte birimlerini falan sorabilir. O yüzden onları da ilerleyen konularda zaten anlarsınız. Şimdi aklında olsun kısmında bir bilgi verilmiş. Temel büyüklükler dışındaki büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir. Ben bunu söyledim zaten şimdi. Burada astronomi ile alakalı bir bilgi verilmiş. Ona, onu bilmemize gerek yok arkadaşlar. Şimdi burada hani dedim ya demin türetilmiş büyüklükler temel büyüklüklerden elde edilir diye. Örneğin hız ve ivme, bunlar türetilmiş büyüklükler. Birim zamandaki yer değiştirme hızdır arkadaşlar. Bunu öğreneceğiz ileriki konularımızda. E, uzunluk ve zaman birimlerinden türetilir diye söylenmiş. Uzunluk yer değiştirme olarak e, zaman birimde zaten saniye olarak e, yer değiştirmeyi de metre olarak alıyoruz. Dolayısıyla hızın birimi metre bölü saniye olmuş oluyor. Bakın burada da vermiş gördüğünüz gibi. İvme de e, birim zamandaki hız değişimidir. Yine bunu da aynı şekilde ilerleyen konularımızda ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. E, bu da hız değişimi, hız değil, hızın bölümü değildir. Hız değişiminin zamana bölümüyle bulunur. Hız değişimi de e, nedir arkadaşlar? Metre bölü saniye, yani hız aslında şöyle. Hız değişimiyle hızın birimleri aynıdır. Ancak e, mana olarak farklı mantığa, mantıkta, mantıktadırlar. Kusura bakmayın. E, metre bölü saniye olarak hız değişimini de hızın birimiyle aynı tutabiliriz. Zaman kavramı da zaten saniye. Böl, bölümü tamamladığımızda, işlemi tamamladığımızda metre bölü saniye kare geldiğini göreceğiz.
Şimdi bir de fiziksel büyüklüklerimiz e, var arkadaşlar. Fiziksel büyüklükler de skaler ve vektörel olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birim ve sayı kullanılarak tanımlanabilen büyüklüklere skaler büyüklük denir. Birim ve sayıya ilave olarak bir doğrultu ve yöne sahip olan büyüklüklere vektörel büyüklük denir. Ne demek istiyorum? Şimdi öncelikle skalerden bahsedeceğim. Skaler büyüklük örneğin havanın sıcaklığı on sekiz santigrat derecedir. Kavunun kütlesi dört kilogramdır. Mesela şunu diyor muyuz? Kavunun kütlesi dört kilogram aşağıya doğru. Kütlesi aşağıya doğru olamaz. Ağırlığı aşağıya doğru olabilir. Ya da dersin süresi kırk dakikadır. Sağa doğru kırk dakika. Diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Yine aynı şekilde bu alttaki örnekler de, şu örnekler de bu dediklerime dahil olmuş oluyor. Yani skaler büyüklüklerde bir yön belirtemiyoruz. Vektörel büyüklüklerde skaler birimlere ilave, ilaveten bir de yön ekleniyor arkadaşlar. Örneğin arabanın hızı seksen kilometre bölü saat diyemezsin. Çünkü hız vektöreldir ve senin illaki bir yön belirtmen gerekiyor. Ancak şunu diyebilirsin. Arabanın sürati. Bak bu süratle hız kavramından bahsedeyim bu arada. Vermiş mi burada bilmiyorum. Evet vermiş. Örneğin otomobilin sürati. Sürat skalerdir. S harfinden aklınıza kalsın. Bunu çok sorarlar çünkü. Ancak hız dediği zaman, arabanın hızı dediği zaman sayının yanında birimsel bir ifade de, yani yönsel bir ifade de söylemesi lazım. Arabanın hızı doğu yönünde seksen kilometre bölü saattir. Bunu belirtmesi gerekiyor. İvme de yine aynı şekilde hızdan türetilen bir büyüklük olduğu için, özür diliyorum hızdan diyorum. Ee, pardon. Evet aslında bir nevi hızdan türetiliyor. O da ayrı bir şey de. Yani hız bölü, daha doğrusu hız değişimi bölü zaman yaptığımız için hızdan da türetiliyor diyebiliriz. Neyse orası çok önemli değil zaten. Ama bunu da yine aynı şekilde yön olarak belirtmemiz lazım. Bakın kütle ile ağırlığın farkı, süratle hızın farkı önemli. Alınan yolla yer değiştirmenin farkı. Bunları ilerleyen konularda ee, de öğreneceğiz yine aynı şekilde. O yüzden şu anda acele etmeye gerek yok. Genel anlamda mantığınızı oturtarak hareket etmeye çalışın. Arabanın hızı dediğimde ya da mesela hızla sürati belki ayırt edemeyebilirsin ama yani mesela şunu ayırt edebilirsin bence. Nerede o? Aşağıya açalım hemen. Mesela bence o ütünün gücünü ayırt edebilirsin. Harcanan elektrik enerjisini ayırt edebilirsin diye düşünüyorum. Yani bunlar ayırt edilebilecek kısımlar. Neyi ayırt edemeyiz? Örneğin süratle hızı ya da yer değiştirmeyle alınan yolu, ağırlıkla kütleyi, bunları da e, ilerleyen konularla birlikte daha net bir şekilde canlanacağını düşünüyorum aklınızda. Burada deminki bakın benim söylediğim o önemli uyarıları vermiş. Hız birim zamandaki yer değiştirme miktarı iken sürat birim zamanda alınan yoldur. Yer değiştirme iki nokta arasındaki en kısa mesafe iken yol gidilen mesafelerin toplamıdır. Şimdi bunu aklınıza canlandırmak elbette çok zor olacak. Çünkü konuyla alakalı hız ve zaman, işte e, ivme, bunlarla alakalı tam olarak bir şey bilmediğiniz için e, birazcık sıkıntı yaratabilir. İlerleyen konularla birlikte çok çok daha rahat bir şekilde öğreneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de vektör kısmına geçelim. Vektör nedir? Vektör işlemleri nelerdir? Bundan da yine aynı şekilde bahsedelim. Arkadaşlar vektör kavramı yönü ve büyüklüğü olan doğru parçasına verilen addır arkadaşlar. Peki vektörlerin özellikleri nelerdir? Vektörlerin başlangıç noktası ve bitiş noktası vardır, yönü vardır, doğrultusu vardır, şiddeti yani büyüklüğü, sayısal bir değeri vardır arkadaşlar. Biraz soyut kalmış olabilir ancak aşağıda e, daha ayrıntılı şekilde örneklerini göstereceğim. Vektörler, yani daha doğrusu vektörü temsil eden bir harf veya sembolün üzerine çizilen ok ile gösterilir. Bir A vektörün özellikleri aşağıdaki gibidir. Nasılmış bir bakalım hemen. Burada bir vektör verilmiş bize. Bir başlangıç noktası var arkadaşlar. Nokta ile belirtilmiş. Daha doğrusu vektörler zaten ışınlarla belirtilir. Işın nedir? Başlangıç noktası olan ve sonsuza giden e, yapılardır. Öyle söyleyebilirim. Başlangıç noktası var vektörümüzün. Bir de bitiş noktası var. Hani şöyle ışına benzetiyorum ama şekil olarak normalde hani vektörün sonsuza kadar giden bir yapısı yok. Bitiş noktası var elbette ancak yapısal olarak dediğim gibi e, ışına benziyor. O yüzden onunla, onun arasında bir bağdaşım kurabilirsiniz. Ne demiştik biz arkadaşlar yukarıda? Vektörlerin başlangıç noktası ve bitiş noktasını gösterdik. Yönünü gösterdik. Yönü ne tarafa doğru? Bak yönü bu tarafa doğru. Doğrultusu, doğrultu arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. E, doğrultu şudur mesela. Ama yön mesela bir tanedir. Şöyle gösterilir. Doğrultu bu düzlemin tamamıdır. Hani şurada gösterdiğim düzlemin tamamındadır. Ancak yön sadece kısa bir e, durumla, çizgiyle gösterilebilir. Doğrultu daha kapsamlı bir şey yani onu söylemek istiyorum. Şiddeti de sayısal bir değer atayabilirsiniz. Yani on beş Newton örneğin gibi gibi. Burası bu şekilde. Vektörler belirli kurallara göre toplanır. Birden fazla vektörün yerine kullanabilecek bile, e, vektöre bileşke vektör adı verilir. Bileşke vektör R harfi ile gösterilir arkadaşlar. Mesela örneklerimiz şekildeki A vektörü ile B vektörü aynı yönlüdür. Bileşkeleri de aynı yönde olmak zorundadır. Bileşke vektörün büyüklüğü vektörleri, vektörlerin büyüklükleri toplamına eşittir. Örneğin burada e, sağa doğru bir A vektörümüz var. Bir birim büyüklüğünde diyelim. Birim ataması yapalım büyüklük olarak. B vektörümüz de sağa doğru iki birim büyüklüğünde. Bu ikisini toplarken hem skaler olarak hem de vektörel olarak toplayacağız. Yani skalerden kastım şu. Eğer aynı yönlüyse, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Aynı yönlü vektörlerse skaler olarak gönül rahatlığıyla toplama yapabilirsiniz. Ancak aynı yönlü vek-, aynı yönlü vektörler değillerse vektörel toplama yapmak zorundasınız. Yani aslında biz burada aynı yönlüyken skaler toplama diyoruz da aslında bu da bir nevi e, bir vektörel toplama çeşididir arkadaşlar. Burada sadece özellikle bir hani e, skaler toplamada yapabiliriz tarzda bir ifade kullanmış oluruz. Çok da önemli değil orası. Neyse. A bir birim büyüklüğünde, B iki birim büyüklüğünde topladığımızda arkadaşlar üç birim büyüklüğünde bir bileşke vektörümüz oluştu. Peki alt tarafta ne var? Alt tarafta Ne demiş? C ve D vektörleri zıt yönlüdür. Bileşkeleri büyük vektör yönünde olur. Bileşke vektörün büyüklüğü vektörlerin farkına eşittir. Yani zaten şunu söyleyebiliriz. C vektörü sağa doğru iki birim büyüklüğünde, D vektörü sola doğru üç birim büyüklüğünde. Toplamlarına baktığında şimdi burada iki birim, bu üç birim olan daha büyük. iki birim bunun üstüne getir, bu bu tarafa doğru gidiyor değil mi? Burayı sönümledi. Sömürdü gibi düşün. Geriye kalan ne? Sadece şurası var. Dolayısıyla bu bizim bileşke vektörümüz olmuş olacak. Peki burada ne diyor? İki vektörün eşit olması için büyüklükleri, yönleri ve birimlerinin aynı olması gerekir. Şekildeki vektörlerden K ve L aynı büyüklükte olmasına rağmen yönleri zıt olduğundan eşit vektör değildir, zıt vektördür. Eşitlik ve denklik kavramı matematikte bunu da elbette göreceksiniz ya da görmüşsünüzdür bilmiyorum. Ama eşit dediğimiz zaman bütün özellikleriyle aynı olmak zorunda. Bunu iyi bilelim çünkü bu da önemli bir kavram. Ee, şimdi mesela örneğin ne demiş burada? K ve L'nin aynı büyüklükte olduğunu söylemiş. K arkadaşlar sağa doğru bir birim büyüklüğünde, L vektörü de sola doğru bir birim büyüklüğünde. Evet, skaler olarak bunların şiddetleri birbirine eşit. Mesela nasıl ifade etmiş? Aslında burada vermek istediği mesaj şu. Yani bunların birbirine eşitliği, birbirlerinin katı ifadelerini kullanırken nasıl bir ifade kullanacağız? Biraz kavram bilgisi yapmaya çalışmış aslında. K ve N vektörleri eşittir. Bunu yukarıya alayım. Şuradan görelim yani. K ve N vektörleri eşittir. Direkt gönül rahatlığıyla üstüne, üstüne bu e, çizgileri koyarak bunu yazabilirsiniz. Ancak şunu diyemezsin. K, L vektörüne eşittir diyemezsin. K vektörüyle L vektörü eşit büyüklüktedir demek zorundasınız. Ancak K ve N birbiriyle aynı yönde olduğu için hem eşit büyüklükteler hem de yönleri aynı. Dolayısıyla bunlar eşittir. Yani eşit olabilmesi için hem yönünün hem de büyüklüğünün aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela M vektörü K'nin üç katıdır demiş. M vektörü K'nin üç katıdır. Burada e, şöyle söyleyeyim, ters yönde de olsa fark etmez. Sonuç olarak üç katı ifadesi skaler bir kavram olduğu için, sadece matematiksel bir ifade olduğu için bu şekilde söyleyebiliriz. Bakın böyle de ifade edebiliriz bunu burada verdiği gibi. M vektörü L'nin üç katıdır fakat zıt yönlüdür. Bunu da belirtmek zorundasın. Şimdi burada ne yapmış? M vektörü sağa doğru üç birim büyüklüğündeyken L vektörü sola doğru bir birim büyüklüğünde. Evet, üç katı ancak zıt yönde. Bunu da belirteceğiz. Yani üç katıdır ifadesini kullanırken ben demin şurada yanlış söyledim sanırım. Onu da hemen düzelteyim. E, farklı yönde de olsa yine üç katıdır, sayısal bir ifade belirtiyordur dedim. Ancak önüne eksi koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi eğer siz şuraya bu vektörün e, üstüne bir doğru bir ışın işareti koyuyorsanız bu işaret bunun vektörel olarak ifade edildiğini gösterir ve dolayısıyla yönünü ter, yönü tersse eğer birbirine eksi ifadesini koymak zorundayız. Bunu unutmayalım. Ben onu demin söylemeyi unuttum. Özür diliyorum orada.
Burada da şunu demeye çalışıyor arkadaşlar aslında. K vektörü ile N vektörü birbirine eşit çünkü aynı yönde ve aynı büyüklükteler. Ancak L vektörü bunlardan farklı. Çünkü vektör olarak bakın burada bir vektörel ifade var. Ancak burada mutlak içerisine almış. Mutlak içerisine alırsa skaler yani matematiksel büyüklük anlamına gelmiş oluyor. Şiddet anlamına gelmiş oluyor. Ve bunların şiddetleri hepsi birbirine eşit ve bir birim büyüklüğünde. Yani yine aynı şekilde üstüne eğer ışın işareti koymadan da K N L şeklinde normal bir harf isimlendirmesi olarak da birbirine eşit şekilde yazabiliriz. Bu da büyüklüğü ifade eder. Bu da büyüklüğü ifade eder ancak bu vektöreldir. Bunu unutmayalım. Bakın burası önemli. İlerleyen konularda da karşımıza çıkar. Sorularda da çıkar zaten. Kavram yanılgısı olarak verilmiş bu. Kavram yanılgısı deminki anlattığım üstüne koyulmuş olan ışın işaretiyle mutlak içerisindeki şeyler aynı şeylerdir demiş. Bu yanlış. Bakın bunun yanına ünlem koymuş. Bu yanlış. K vektörel bir büyüklüktür. Yön, şiddet yani büyüklük, doğrultu, uygulama noktasını ifade eder. Vektörel ifade eder. Üstünde e, ok işareti barındırır ve yanlarında mutlak işareti olmaz. Çünkü vektörel. Ancak mutlak içerisindeki bu ifade bunun sadece büyüklüğünü ifade eder. Dolayısıyla mutlak içerisinde bunların eşittir diyebiliriz. Ancak üzerine eğer mutlağı çıkaracaksak önüne eksi koymayı unutmayacağız. Bunu da yine aynı şekilde arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Burada yanlış verilmiş bu arada. Şurası yanlış olmuş. K eşittir L olmalı bu. Yani üzerinde vektör işareti varken eşittir diyemeyiz eğer farklı yönlerdeyse bunlar. Onu da belirtelim arkadaşlar. Daha sonra ne var? Aklında olsun kısımlarında burada bilim insanlarından bahsedilmiş. Buraları okursunuz. Bunlar sorularda, T Y T fizik denemelerinde, kitaplarda çok fazla çıkan kısımlar değil arkadaşlar.